Canlarım, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için, yeni gelen abonelerim için ben İrem. 2019 senesinde LGS'ye girdim ve Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım. 0.39'luk bir yüzdelik dilimim vardı canlarım. Sonrasında liseyi bitirdim ve Amerika'da burslu bir şekilde üniversite kazanarak Amerika'ya taşındım. Şu anda bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bana bununla ilgili bir sürü mesaj geliyor. Bir sürü de gerçekten üzülen öğrenci olduğunu görüyorum ve bunu asla üzülmenizi istemiyorum. Bugünkü konumuz, abla ben denemelerime çalışıyorum, çalışıyorum, ders çalışıyorum ama benim puanlarım artmıyor. Matematikte işte yeni nesil soruları yapamıyorum. Türkçe'de yeni nesil soruları yapamıyorum. Yeni nesil sorularla ilgili problemim var. Puanlarımda bir artış yok diyenler için size bir ablanız olarak tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Şimdi canlarım, çalışıyorum çalışıyorum ama puanım artmıyor diyorsanız size kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben bu dönem psikoloji derslerinden birisini alıyordum. Yani psikolojiye giriş derslerinden birisini alıyordum Amerika'da. Ve biz bu dönem 4 tane bu konuyla ilgili sınav olduk. Yani her sınavda farklı bir konu çıkıyordu. Ama yani psikoloji dersiyle ilgili bir sınavdı. Ve ben ilk sınavımda çok güzel bir not elde ettim. Sonra ikinci sınavımda çok düzgün çalışamadım ve puanım düştü. Sonrasında üçüncü sınavımda dedim ki ben arkadaşlarım gibi çalışacağım. Arkadaşlarım nasıl çalışıyorsa ben de öyle çalışacağım. Onlar sürekli not çıkarıyordu. Böyle not çıkardıran bir arkadaşım vardı yanımda oturan ve sürekli yüksek alıyordu. Ben de dedim ki ben de onun gibi yaparsam belki ben de yüksek alırım. Çünkü hani ben derslerim o kadar yoğundu ki mesela ikinci sınavımda gerçekten kafamı oraya verip odaklanıp çalışamamıştım. Son 2 gün kala falan çalışmıştım. Normalde ben hep bir hafta önceden çalışmaya başlarım yazılılarıma veya sınavlarıma. Sonra dedim ki benim puanım düştü. Ben bu arkadaşım gibi çalışayım. O yüksek alıyorsa belki ben de bu şekilde çalıştığımda yüksek alırım. Arkadaşım ne yapıyordu? Tüm önemli noktaları defterine yazıyordu. Yazarak çalışan bir insandı. Gerçekten de çok yüksek notlar alıyordu. Moğolistanlı bir arkadaşımdı bu arada. Ve ondan sonra ben de ondan etkilendim, onun başarısından ve ben de yazarak çalışmaya başladım. 3. sınavımdan önceki hafta yazarak çalışmaya başladım. Hoca slaytları bilgisayardan yüklüyor mesela bize, sistemimize yüklüyor. Ve ben de orada yazan her şeyi kendim defterime yazıyordum böyle. Ama yazıyorum böyle, sadece yazıyorum. Ve ben her şeyi yazdım. Mesela belki 6-7 tane slide yazdım arkadaşlar. Yani 60 sayfa falan yapıyor bunlar da. Ve bunları yazdım. Sonra bir baktım günler kalmadı artık. Sınav ertesi gün ve sadece o slaytları okudum. Sonra sınava girdim arkadaşlar ve ben sınavda hiçbir şey hatırlayamadım. Gerçekten hiçbir şey hatırlayamadım. Çünkü yazarken aslında çok da düzgün bir şekilde böyle önem vererek renkli kalemlerle falan yazıyordum. Ve sınavda ben hiçbir şey hatırlayamadım ve sınavda neredeyse ağlayacaktım. Çünkü neden? Çünkü ben eskiden hiçbir zaman yazarak çalışan bir insan değildim. Sadece arkadaşımdan bunu gördüm ve arkadaşımın başarılı olduğunu görünce benim de bu sistemde başarılı olacağımı düşündüm. Ve sınavdan gerçekten benim beklediğimden daha düşük bir puan aldım. Sonra o kadar üzüldüm ki. Sonra ertesi haftalarda bir tane daha sınavımız vardı bu dersle ilgili. 4 tane sınav olacaktık. Ve ben kendime dedim ki bu sefer kendi çalışma stilimde kendime uygun şekilde çalışacağım ve bu sınavdan yüksek alacağım. Bakın ben çocukluğumdan beri, 5. sınıftan beri ne zaman yazılım olsa, ne zaman genel denemem olsa Ben her zaman defterimdeki notları okurum. Öğretmenlerimin yazdırdığı notları belki 5-6 kere tüm defteri sabahtan akşama kadar okurum ve böyle çalışırdım. Her gece uyumadan da yine kalan notlarımı, kalan defterlerimi, mesela 6 ders var ya, 3 dersi sabah okurdum. 3 kere bitirdim defterimi. Kalanları da 3 kere gece okurdum. Ve ben de kendime dedim ki ben böyle bir şey yapacağım. Ben çocukluğumdan beri okuyarak çalışmaya alışmışım. Ve dedim ki ben bu sınavı okuyarak çalışırsam benim için daha iyi olacak. Bir de böyle deneyeyim. Belki bu benim için daha iyi bir yöntemdir. Ve ben o bir hafta öncesinden sınava çalışmaya başladım. Slaytları tek tek okumaya başladım. Her sayfayı, her gece uyumadan. Bakın her gece uyumadan tüm slaytları belki 2 kere bitiriyordum. Slaytlar o kadar yoğundu ki 3 kere bitirecek bir vaktim olmuyordu. O yüzden her gece uyumadan o slaytları 2 kere bitiriyordum. Yani 60 sayfa kitap okuyormuşum gibi düşünün her gece uyumadan önce. Sonrasında canlarım sınav günü geldi ve ben her gece okuduğum için böyle slaytlarda birazcık da görseller olduğu için mesela sınavda hoca mesela İngilizce bir terim soruyor psikolojiyle ilgili. Onun açıklamasını vermiş ve kendi notlarına göre hazırladığı için sınavı da hemen aklına geliyordu. Direkt hatırlıyordum. Aa, bu slaytın bu sayfasındaydı bu terimin anlamı. Bu terim bu demekti. Bu deney bununla ilgiliydi. Bunların hepsini ben hatırladım ve sonra fark ettim ki benim çalışma stilim okuyarak öğrenmek. Ben okuyarak öğrenen bir insanım. Yazarak değil ya da çok fazla çizerek değil. Ben bir şeyler okuduğumda öğreniyorum. Ve sonrasında bu benim için çok büyük bir farkındalık oldu. Çünkü o sınavda 50 üzerinden 47 aldım ve bu gerçekten üniversite için çok güzel bir not. Ve bana gerçekten çok iyi hissettirmişti. Ve sonrasında anladım ki gerçekten benim okuyarak çalışmam gerekiyor. Yani işin özü canlarım, belki sizin çalışma stratejiniz yanlıştır. O yüzden siz ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar emek verirseniz verin, beyninize o konular girmiyor belki. Öğrenemiyorsunuz ya da o soru tarzlarını öğrenemiyorsunuz. Asıl olay gerçekten kendinizi iyi tanımak. Yani bakın bu zamana kadar belirli bir sistemle çalıştıysanız ve puanlarınızda bir artış görmediyseniz bir sistem sizde çalışmayabilir. Bu çok normal. Yani diğer sistemi deneyin. Bir sürü ders çalışma yöntemi var. Zihin haritası var. Ben size söylüyorum. Yazarak çalışma var, okuyarak çalışma var, işitsel çalışma var. Mesela konu anlatımları dinleyebilirsiniz. Belki şu zamana kadar çalıştığınız sistem sizin için verimli olmayan sistemdir. Yani herkes illa aynı şekilde öğrenecek değil. Bakın kendimden örnek veriyorum. Ya arkadaşım yazarak çalışıyordu ve çok yüksek notlar alıyordu. Ben aynısını yaptığımda gittim 38 falan aldım mesela. O yüzden lütfen kendinizi illa sınırlandırmayın. Yani illa arkadaşlarınız öyle çalışıyor diye siz de öyle çalışmak zorunda değilsiniz. Çünkü herkesin kendi özel bir beyni var. Herkesin kendi özel sistemi var. Yani çünkü gerçekten herkesin aynı olması beklenemez, değil mi? Hepinizin yetişme tarzı, eğitim alma tarzı birbirinden farklıydı bu zamana kadar. Farklı farklı yerlerde büyüdünüz, farklı farklı okullara gittiniz. O yüzden arkadaşlar lütfen kendinizi üzmeyin. Puanlarınız artmıyorsa bir, öğrenme sisteminizi değiştirin. Ders çalışma sisteminizi değiştirin. Bana yani gerçekten bu çok önemli bir faktör olarak geliyor ve o yüzden ilk bundan bahsetmek istedim. Sonrasında canlarım sürekli iyi olduğunuz dersleri çözüyorsunuz. Sürekli iyi olduğunuz konuları çözüyorsunuz. Eksik olduğunuz konuları ihmal ediyorsunuz. Mesela işte matematikte kötüyse bir öğrencim matematik çözmüyor. Ondan sonra Türkçe değilse sürekli Türkçe çözüyor. Yani bu şekilde ilerlerseniz maalesef ki başarılı olamazsınız canlarım. Çünkü insanların eksiklerine Yoğunlaşmadığı sürece yeni şeyler öğrenemez, eksiklerini kapatamaz. O yüzden sizin belki de yapmanız gereken şeylerden birisi artık korktuğunuz dersleri, sizi heyecanlandıran, gelen, sürekli kaçındığınız derslere bir şekilde başlamak ve onların için çalışmak canlarım. Yani mesela şöyle başlayabilirsin. Yani illa korkuyorsan soru çözerek başlamazsın. Soru çözüm videosu izleyerek başlarsın. Ondan sonra işte soruyu çözemiyorsundur. Soru çözüm videolarını izlersin. Anladın mı? Bu şekilde ama bir yerden başla. Sonra zaten kendi güvenin arttıkça diyeceksin ki aslında bu sorular kolaymış. Ve bu sorular kolay olduğu için de sen kendi özgüvenli bir şekilde ilerlersin. Eksiklerin azalacak ve böylelikle sınavda daha yüksek bir not alacaksın. Sonrasında analiz yapmıyorsunuz. Bakın analizsiz hiçbir şey olmaz. Analiz yapmadığınız sürece hiçbir dersi çalışmayın daha iyi. Hiçbir denemeyi çözmeyin daha iyi. Testi çözüyorsunuz, cevap anahtarına bakmıyorsunuz. Testi fırlatıveriyorsunuz. Ya arkadaşlar canlarım benim, böyle olmaz. Çünkü o testler size bir şey öğretmek için var. Yani ben anlamıyorum. Neden mesela kitabı insan çözdükten sonra kontrol etmeden bırakır gider. Ya birinin zoruyla çözüyor olabilirsin. Birinin başka birinin hedefi için bunu yapıyor olabilirsin. Ama hedeflerinizi kendiniz koyuyorsanız ve hala bunu yapıyorsanız gerçekten kendinize yaptığınız bir saygısızlık. Yani o kadar emek veriyorsun, o kadar soruyla uğraşıyorsun. Ya doğru ya yanlış, yani %50 şansın var. Ama böyle de olmaz ki yani ya doğru ya yanlış deyip kenara atmak, bir şey öğrenmemek, yani kitaplara boşuna para veriyorsunuz demek o zaman. Aileleriniz boşuna çalışıyor demek o zaman. Yani artık bunların farkına varın. Yani 14 yaşındasınız, 13-14 yaşındasınız. Gerçekten kendi hayatınız için adım adım sorumluluklar almaya başlayın. O kitapları öylesine çözmeyin. Bu programları öylesine yapmayın yani. Kimse için bunları yapmayın. Kendiniz için yapın. Kendiniz için yapacaksınız da bunları doğru bir şekilde yapın. Kimse sizden %100 mükemmel olmanızı bekleyemiyor. Bekleyemez de. Bu adaletsiz olur. Ama en azından kendinizin en iyisi olmaya çalışın. Kendinizi bir nokta daha ileriye taşımaya çalışın. Mesela yarından itibaren eğer sen matematikte kötü olduğun için matematik çözmüyorsan, matematiği sürekli ihmal ediyorsan, yarından itibaren bir test bile olsa matematikten bir yeni nesil soru çözmeye çalış. Soruları çözemediysen hemen soru çözüm videosunu aç, izle, onlardan renkli kalemle not alarak soruların çözümünü not al. Anladın mı? Bunu yap mutlaka. Çünkü arkadaşlar bakın sınava az bir zaman kaldı. Bana mesela sınava bir ay kala belki 20-30 tane veli, öğrenci yazıyor ki abla ben senden koçluk alabilir miyim? Canlarım sınava bir ay kala benden koçluk alsanız da bence çok da büyük bir değişiklik olmaz. Çünkü benim size yapacağım şeyler zaman isteyen şeylerdi. Mesela çalışma stratejinizi keşfetmek birlikte. Çalışma stratejinizi keşfettikten sonra size uygun, sizin potansiyelinize ve kapasitenize uygun programlar yapmak, sonrasında onları adım adım arttırmak. Yani ben bir ay içerisinde kimseyi böyle %100 bir artış sağlayamam. Çünkü bu benim zorumla olacak bir şey de değil. Madem bu kadar önemsiyordunuz mesela, neden öncesinde bu tarz şeylere başvurmadınız? Çünkü gerçekten son bir ay kala insanlar sıkışıyor. Herkes işte ailesine ne diyecek korkusu var. Aileme, öğretmenlerime ne diyeceğim, sınavdan düşük mü aldım diyeceğim korkusu olduğu için herkes bir anda böyle bir sihirli değnek bekliyor ve bu sihirli değnekle her şeyi başarmayı bekliyor. Bakın ben size inanılmaz yoğun bir program da yaparım son bir ay kala. Ama siz O programı uygulamazsanız hiçbir şey. Yani gerçekten çöp olur. Yani hem sizin emeğiniz çöp olur hem kendi ailenizin emeği çöp olur. O yüzden bana böyle şeyler sormayın lütfen. Çünkü ben son bir ay kala kimseyi koçluk olarak almıyorum. Çünkü bana hiç verimli gelmiyor canlarım. Çünkü ben mesela kendi koçluk yaptığım öğrencilerime geçen yazdan başladım. Geçen yazdan başladım ve inanılmaz yüksek seviyelere geldiler. Yani şok geçirirsiniz. Çünkü her şey sıfırdan adım adım yaptık. Hiçbir öğrencime de şey yapmadım yani aşırı yoğun bir anda onları böyle arşa çıkaracağım gibi böyle bir moda girmedim. Çünkü başarı emek ister arkadaşlar. Başarı adım adım tırmanılır. Yani bir ayda kimse size bir sihirli değnekle al sen şimdi LGS fulluyorsun diyemez. Ve siz ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok emeğinizi karşılığını alırsınız. Yani bu tamamen sizin emeklerinize bağlı. Emek vermeden işte birisine ben bir koçluk yaptırayım da bana net artışı sağlasın diye bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü bir koç size program da yapıyorsa o programı uygulamak sizin sorumluluğunuz. Eksiklerinizi analiz etmek sizin sorumluluğunuz. Bu sınava siz gireceksiniz. O soruların çözümünü izlemek, soru defterine yapıştırmak sizin sorumluluğunuz. İşte ben soru defterime yapıştırıyorum deyip yapıştırmazsanız da siz kaybedersiniz arkadaşlar. Sizin hayatınız söz konusu. Sizin LGS'niz, sizin sınavınız. Ve siz en iyi liselere gitmeye layıksınız. Neden? Neden kötü bir liseye gidesiniz? Yani kendinize bunu mu layık görüyorsunuz? Neden kötü bir liseye gidesiniz? Kötü bir liseye gitmek demek, bakın arkadaşlar çok ciddiyim şu an. Kötü bir çevrede demek. Kötü liselerde maalesef kötü çevreler oluyor. Sen oradan parıldayan bir genç olarak çıkabilirsin. Bir tane olarak. Ama dediğim gibi iyi bir liseye gidersen daha iyi bir çevren olur. Daha iyi bir öğretmen çevren olur. Daha iyi, başarılı bir hayatın olur. Bunlar gerçek arkadaşlar. Yani ben kimse burada üzülsün diye söylemiyorum. Bunlar gerçekler. Kötü bir liseye giden bir insanın hani kendi çok hakim olmadığı sürece o kötü çevreyle iyi, başarılı yerlere gitmesi, parıldaması gerçekten çok zor bir şey. Bunu yapanlar var. Onlara çok saygı duyuyorum ve çok tebrik ediyorum. Ama dediğim gibi çevre gerçekten çok önemli. Siz çevrenizdeki 5 kişinin ortalaması oluyorsunuz. Lisede bunu anlayacaksınız. Üniversitede anlayacaksınız. Ve ben yeni bir üniversiteye geldiğimde mesela buraya benim de çevremde farklı farklı insanlar vardı. Ama bazı arkadaşlarım mesela kötüydü. Ve ben onlardan uzaklaştım. Çünkü gerçekten her yerde iyi ve kötü insanlar var. Ama en azından bunun yoğunluğu değişiyor. Mesela iyi liselerde daha sorumluluk sahibi insanlar oluyor. Mesela kötü liselerde gerçekten umursamıyorlar. Dersleri umursamıyorlar. Öğrenciler dersleri sabote ediyor. Öğretmenlerini sabote ediyor. Böyle bir ortamda eğitim almak ister misiniz? Buna karar verin. Böyle bir ortamda eğitim almak sizin için problem değilse tamam çalışmayın. Anlarım, okey. Ama eğer siz böyle bir ortamda eğitim almak istemiyorsanız, en iyi eğitimler almak istiyorsanız maalesef ki çok çalışmanız gerekiyor. Ya bunu bir kötülük, üzüntü olarak da görmeyin. Kendiniz için yapacağınız çalışma sizi hayatta her zaman daha ileriye taşıyacaktır. O yüzden bunu kendinize yaptığınız bir yatırım olarak görün. Eksiklerinize bakın. Ders çalışma yönteminizi bir kontrol edin. Analizlerinizi yapın. Test kitaplarını çözüp bırakmayın. Kontrol edin lütfen. Bunları yaptıktan sonra zaten başarılı olacaksınız. Başarılı olmak için illa birinin size bir sihir yapması, beyninize tüm bilgileri sokmasına gerek yok. Başarılı olmak isteyenin yapacağı tek bir şey vardır. Çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak ve çok çalıştığın takdirde de %100 garanti ediyorum. Başarı gelecektir. Emeklerinin karşılığını alacaksındır. Lütfen bunu unutma ve bunlara göre çalış ablacığım. Ben sana güveniyorum ki beni izliyorsan eminim kendinde bir potansiyel görüyorsun. Eminim kendini daha iyi yerlere layık görüyorsun.
Ve bunu başaracaksın. Ben sana inanıyorum. Sadece yaptığın hatalardan ders al ve söylediklerime dikkat et. Başarı zaten gerisinde gelecektir. Sana çok güveniyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu video size çok faydalı olmuştur. Lütfen yorumlarınızı atmayı unutmayın canlarım. Hepinize başarılar diliyorum ve hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.